Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 2023 yılı İSKİ Faaliyet Raporu ile ilgili söz almış bulunuyorum. Öncelikle Denetim Komisyonu'ndaki tespitlerimiz çerçevesinde konuşmamı yapacağımı ifade edeyim. Yalnız az önce sunumunu yaparken Sayın Genel Müdürümüz 2023 yılı faaliyet raporunu konuştuğumuz halde 5 yılda 5 yılda diye başlayan cümlelerle bir takım veriler bize açıkladı. Aslında 5 yılı da konuşuruz ama 2023'ü konuşsaydık daha iyi olurdu. Hatta Genel Müdürümüzün sunumundaki 5 yılda diye geçen verilerin büyük bir çoğunluğu da AK Parti döneminde başlamış ve hatta bitmiş olan yatırımları kendileri yapmış gibi anlattılar. Mesela bir tanesini örnek vereyim. Zeytinburnu'ndaki İSKİ hizmet binası AK Parti döneminde tamamlandı. Cumhuriyet Halk Partisi döneminde açıldı. Ama ta yıllar önce açıldı. Sanki 2023 yılında açılmış gibi Sayın Genel Müdürümüz burada ondan bile bahsetti. Diğer yanını siz düşünün. Evet, hazırı açmak kolaydır ama yapmak çok zordur. Sizde de o marifet yok maalesef. İSKİ'nin 2023 yılı geliri 25 milyar 8 milyon lira, 2023 yılı gideri 25 milyar 595 milyon lira olmuştur. İSKİ'nin 2018 yılında hiç borcu yoktu arkadaşlar. 2019 yılı sonu itibariyle 350 milyon TL borcu vardı. 2023 yılı sonu itibariyle 16 milyar 799 milyon 443 bin 860 TL. Mali müşavir olan biraz önce konuşan arkadaşımız bu rakamı nereden bulduğumuzu filan söylüyor. Şimdi elinde öğretim üyesi akademisyenmiş. Evet, bence de akademisyenliğinize bir şey demiyorum ama şu elinizdeki faaliyet raporunun 70. sayfasını açın. Bakın 70. sayfasında kısa vadeli yabancı kaynaklar toplamı diyor. 71. sayfasını da açın. Uzun vadeli yabancı kaynaklar toplamı diyor. İkisini toplayın. Bulduğunuz rakam ne olacak onu görürsünüz. Ama ben buradan da size bunu göstereyim. Bakın bu 16 milyar 799 milyon lira sizin faaliyet raporunuzda nerede yazıyor? Kısa vadeli yabancı kaynak deyince neyi anlıyorsun bilmiyorum ama kısa vadeli yabancı kaynak, uzun vadeli yabancı kaynak borcu ifade eder. Akademisyen arkadaşımıza söylüyorum. Bildiğiniz gibi İETT'nin 2018 yılındaki borcu da 725 milyondu, 12 milyar 394 milyona çıktı. İBB'nin 2018 yılı sonundaki borcu 26 milyar 760 milyon TL idi. 2023 sonunda 150 milyar 837 milyon liraya çıktı. Sadece bu üç kurumun İSKİ, İETT ve İBB'nin borcu 2018 yılında 27 milyar 837 milyon TL iken CHP yönetimi döneminde 5 yılda 180 milyar 32 milyon liraya çıktı arkadaşlar. Nisan meclisinde 13 milyar TL'lik borçlanma yaptılar. Etti mi? 193 milyar. Ben size 2024 yılı sonunun görünenini söyleyeyim. Şimdi buradan 300 milyarın üzerinde olacak. Bugünlerde belediye binalarına borç durum tablosu asıyorlar. Çoğu yalan yanlış ama bakın burada resmi veriler var. Kendi raporlarınızdaki veriler var. Kendinizin denetim komisyonuna bildirdiğiniz, hatta biraz sonra veya yarın inceleyeceğimiz kesin hesaptaki rakamlar var. Bunlardan oluşan bir tablo var arkadaşlar. Bu tablo burada hazırlanmış hazır tablo. Burada diyor ki İSKİ'nin borcu 5 senede %4790 artmış. %4790 oranında İSKİ'nin borcu 5 yılda artmış. İETT'ninki %1707 artmış arkadaşlar. İBB'nin borcu da %564 artmış. Yani bu tablo varken başka tablolar asmaya biraz insan çekinir diye düşünüyorum açıkçası. Ama ne yapalım, böyle gidiyor. Dönelim İSKİ'ye. İSKİ'nin 2018 yılında hiç borcu olmadığını, 2019 yılında sadece 350 milyon iç kaynaklarla ilgili borcu olduğunu, 2023 sonunda da 16 milyar 799 milyon lira olduğunu az önce ifade ettim. Peki bu kadar borç alındı, bu kadar su, zam, bütçeler, gelirler, ortada yatırım var mı? Maalesef yok. Bize burada basit tamir işlerini, yani rutin İSKİ'nin normal kanal yenileme işlerini, kanal tamir işlerini yatırım diye, büyük yatırımlar diye sunuyorlar. O büyük büyük fotoğraflar gösterilen şeylerin de büyük çoğunluğu daha önceki dönemlerden başlamış, ya bitmek üzere olan ya da bitmiş durumda olan işlerdi arkadaşlar. Peki ben asıl soruyu soruyorum. İSKİ'nin asıl meselesi İstanbul'a su kaynakları temin etmek ve su kaynaklarını korumak. Peki İSKİ geçtiğimiz 5 yıl içerisinde, bakın arkadaşlar çok çok yüksek rakamlar söylemiyorum. 1 metreküp, 1 metreküplük yeni bir su kaynağı bulmuş mudur ve nerededir? Yani İSKİ'nin son 5 yıl içerisinde mevcut su kaynaklarına ilave ettiği 1 metreküp su kaynağı var mı? Yok arkadaşlar, yok. Peki su havzalarını korumak için kamulaştırma yaptı mı? Yapmadı. Burada rakamlar verildi ama faaliyet raporunda var arkadaşlar. Bakın faaliyet raporunun 58. sayfasını açın arkadaşlar.
58. sayfasını açtığımızda burada gördüğümüz rakam şu. Bakın ikinci satırda, 58. sayfanın pardon 4. satırında gayrimenkul alımları ve kamulaştırılması diyor. %22.96. Yani 2023 yılı bütçesinde ayırdığımız, kamulaştırma için ayırdığımız kaynağın %22.96'sını kamulaştırmaya kullanmış. Geriye kalanı ne oldu? Geriye kalanı diğer işlere. Şimdi anlatacağım. Buradaki yani su havzalarının korunması için yapılması gereken kamulaştırmalar yerine başka alanlara bu kaynak aktarıldı. Tam tersine 2023 yılında ve daha önceki yıllarda son 5 yıl içerisinde AK Parti döneminde kamulaştırılmış olan su havzalarının korunması için kamulaştırılmış olan taşınmazların satışı için buraya dosyalar geldi arkadaşlar. Yani şu anda hukuk komisyonu gündeminde de var. Daha önce karara bağladıklarımız da var. Daha önceden su kaynaklarının korunması için İSKİ yönetimi tarafından kamulaştırılmış olan taşınmazlar tam tersine satılmaya çalışılıyor. Bırakın yeni kamulaştırmalar yapmayı ve su havzalarının etrafının açılmasını, kamulaştırılan taşınmazlar satılıyor. Gayrimenkul satış bütçesi, bakın kamulaştırma bütçesi %22 olarak gerçekleşmiş ya, gayrimenkul satış bütçesi %127 olarak gerçekleşmiş. Yani satışta başarı yüzdenin çok üzerine, %100'ün üzerine çıkmış ama kamulaştırmada çünkü iş yapmak olunca klasik durum. Peki bu arada su fiyatları ne olmuş? İBB ve İSKİ yönetimi CHP'ye geçtiğinde 2019 yılı Haziran seçimleri sonrası 1 Temmuz'da alabilirsiniz, 24 Haziran itibariyle de alabilirsiniz. 1 metreküp su ne kadardı arkadaşlar? 4 TL. 1 metreküp Ekrem İmamoğlu Büyükşehir Belediye Başkanlığı mazbatasını aldığında 1 metreküp su 4 TL idi. 2023 yılı sonu itibariyle ne kadardı arkadaşlar? 2023 yılı sonunda 23.72 TL idi. Peki şimdi zam teklifi var. Biraz sonra görüşeceğiz. Burada zam teklifinde kaç para 1 metreküp su? En düşük tarife 32.28 TL. Suyu bedava yapacağız diyenler 5 yılda yüzde kaç zam yapmış? %800. %800 zam yapmış. 4 TL'den 32.28 TL'ye çıkarmış.
En düşük konut tarifesine göre kıyaslanan tablo bu. Diğer kalemlerde ve kademelerde ise durum daha vahim. Maalesef elinizdeki rapora bakın arkadaşlar. Raporun ekinde bunlar var. Önemli bir kısmı 1 metreküp su satış fiyatı iş yerlerinde, konutların diğer kademelerinde ve diğer alanlarda 114.99 lira. 1 metreküp suyu İSKİ bugün 115 liraya satacak arkadaşlar bu zam geçtiğinde. Ve hala elektrikten bahsediyor. Doğalgazdan bahsediyor. Kardeşim şunu bilin bakın. Doğalgaz yurt dışından büyük bir kısmı yurt dışından ithal edilen bir ürün. Yani ithal ediliyor. Elektrik önemli bir kısmı doğalgazla üretilen ve daha sonra da iletilen bir ürün. Su ise yağmur yağıyor. Allah bereket versin. Bu sene de bayağı yağdı. Yağmur yağdı ve o sadece iletilen bir şey. Tabii arada işleme var. Sen şimdi çıkıp ithal edilen doğalgazla suyu karşılaştırıyorsun. Yuh diyorum. Başka bir şey demiyorum. Dolar bazında, evet geldik dolar bazına. Çok meraklısınız Amerika'nın yeşiline. Geldik dolar bazında kıyaslamaya geldik şimdi. Evet, Amerika'nın yeşilinden bahsediyorum sana şimdi bak. 2019 yılı Haziran'da 1 dolar 1 dolar 5.75 TL.
Metin Bey, lütfen yerinize oturun.
Ama 2019 Haziran sonu 1 metreküp su 0.69 dolar. Sizin devraldığınızda 1 metreküp su 0.69 dolar. 2024 yılı 14 Mayıs. 14 Mayıs. Bak bugün. Bugün dolar 32.20 lira. Daha düşük de gelirken ben döviz bürosunun önünden geçtim, daha düşük de. Bu kura göre 1 metreküp su sizin şimdi teklif ettiğiniz fiyata göre 1 doların üzerinde. Dolar bazında da millete zulmediyorsunuz. O sevdiğiniz Amerikan doları hesabıyla yaptığımızdaki hesap da bu. Evet. Rahatla diye söylüyorum. Ya siz tutup, ya siz CHP'liler değil miydiniz? Su parayla mı olur? Allah'ın suyunu parayla mı satıyorsunuz diyenler? Ne oldu size? Ne oldu size? Şimdi dolar bazında su satmaya çalışıyorsunuz bu memlekette. Dolar bazında su satma telaşına düştünüz. Evet. Bu lafların önünüze geleceğini biliyordunuz. Onun için atıp tutmasaydınız zamanında şimdi önünüze gelmezdi. Muhalefetteyken şunu teklif ediyordunuz. Su bedava olsun, 1 TL olsun. Ya burada bu teklif yapıldı. 1 TL olsun, bedava olsun diye teklif yapıldı biliyor musunuz Cumhuriyet Halk Partili meclis üyeleri tarafından. Şu anda dolar 1 dolar olsun, dolara endekslensin diye şey yapıyorsunuz ya, teklif yapıyorsunuz. Ayıp gerçekten. Bu İstanbullulara yazık diyorum.
Evet, gelelim İSKİ'nin.
Arkadaşlar lütfen müdahale etmeyin. Muhammed Bey siz de karşılıklı işte diyaloğa girmeyin. Benimle konuşun.
Başkanım söz atıyor, ben yoksa ki konuşmamı yapıp gideceğim. Ama arkadaşlar yerinde oturmuyorlar ki. Biz şehir hastanesi yapmışız, bu millete hastane ve sağlık hizmeti veriyoruz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Sizin zamanınızda insanlar hastanelerde rehin alınıyordu, senet imzalatılıyordu, cesedi verilmiyordu, cesedi.
Muhammed Bey.
Bu millete cesedi teslim edilmiyordu.
Arkadaşlar lütfen müdahale etmeyelim.
Ben bunu yaşadım kardeşim.
Arkadaşlar.
Ok Meydanı Devlet Hastanesi'nde insanların ölüsü mirasçılarına teslim edilmiyordu ya sizin zamanınızda.
Arkadaşlar. Muhammed Bey. Muhammed Bey.
Ne konuşuyorsunuz?
Muhammed Bey lütfen sesi keser misiniz arkadaşlar? Mikrofonu keser misiniz? Lütfen hatip konuşurken müdahale etmeyin. Lütfen müdahale etmeyin. Muhammed Bey siz de lütfen meclis başkanına konuşun.
Gelelim İSKİ'nin ihalelerine. Bir taraftan da süre baskısı yapıyor arkadaşımız ama hoşlarına gitmiyor tabii.
Evet, son bir dakika bu arada. Son bir dakika bu arada. Konuştuk.
Evet, mikrofonu kapattığın zamanları da kesersin, düşersin herhalde başkanım ya. Evet, gelelim İSKİ'nin ihalelerine. Daha yeni başladık arkadaşlar. 2023 yılında 279 adet ihale yapmış. 10 milyar 639 milyon liralık ihale yapmış. 13 ihale yaklaşık maliyetin üzerinde. Yani ihale falan yapılmamış yani ha. Yaklaşık maliyetin üzerinde verilmiş işler. Bu Büyükşehir'de de aynı, İETT'de de aynı biliyorsunuz. Büyükşehir Belediyesi'nin raporunu geçen ay sunarken burada ne demiştik? 210 adet ihalede hiç ihale yok neredeyse. 46 milyar 108 milyonluk Büyükşehir Belediyesi ihalelerinin 35 milyar 858 milyon TL'lik kısmında rekabet yok, hatta ihale yok. Bunun peşine düşmeniz gerekir arkadaşlar. Bakın İSKİ'nin de 13 adet ihalesi 106 milyon 927 bin TL'lik ihalesi yaklaşık maliyetin üzerinde yapılmış. Bu %1 kırımlar, %1 kırımın altında yapılan ihaleleri burada ifade etmiyorum ve hızlıca geçiyorum.
Muhammed Bey süre doldu. 2 dakika uzatma. O mikrofonu şey yapıp müdahale ettiğimiz sürede veriyorum.
Başkanım, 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 bakın yani lütfen şu konuda şey yapalım.
Buyurun.
Yani bizim grup adına konuşan arkadaşımız da süresinden fedakarlık yaptı.
Siz buyurun devam edin. Şey yapmayın. Zamanı efektif kullanalım.
Neyse. Evet, İSKİ'nin yaptığı ihalelerde temel ihale usulü olan açık ihale usulü kanuna uygun olmayan gerekçelerle terk edilerek ilan yapılmadan sadece idarenin davet ettiği firmaların katıldığı pazarlık usulüyle yapılmıştır. İhalelerde iş deneyim oranları yüksek tutulması, işin yapımı için gerekli olmayan yeterlilik şartlarının aranması, benzer iş tanımlarının rekabete aykırı düzenlenmesi nedeniyle ihalelere katılım engellenmiştir.
İşin rekabeti engelleyici yöntemlerle gerçek yapımcısı olmayan firmalara ihale edilmesi, işi alan firmanın işin tamamını veya tamamına yakınını alt yükleniciler eliyle yaptırması, ihale bedelleriyle işin alt yükleniciler bedelleri arasında yüksek farkların bulunması, tedarik edilen mal ve hizmetlerin gerçek piyasa değerlerinden daha yüksek fiyatlara ihale edilmesi sebebiyle idarenin zarara uğratıldığı tespit edilmiştir. Denetim Komisyonu raporunda örnekleri verilen Büyükşehir Belediyesi ile ilgili örnekleri verilen 26 dosyada bildiğiniz gibi 452 milyon 522 bin TL artı KDV, yani 543 milyonluk iş bu şekilde yüksek fiyata ihale edilmiş. Sonra o almış başka birisine 543 milyon lira daha düşük bedelle vermiş. İSKİ'nin ihalelerinde de maalesef benzer durum söz konusu. Pazarlık usulü yapılan ihalelere sadece yaklaşık maliyet tespiti aşamasında teklif alınan firmaların davet edilmesi, aynı ihale kapsamında yer alabilecek bazı hizmet alımlarının kısımlara bölünmek suretiyle doğrudan temin veya pazarlık usulüyle yaptırılması, 4734 sayılı kanunun 21. maddesi kapsamında davet usulü, yani pazarlık usulüyle gerçekleştirilen ihaleye davet edilen firmalar arasında bağlantı bulunması, tekliflerin yaklaşık maliyetinin üzerinde olduğu gerekçesiyle iptal edilmesi, ihalenin iptal edilmesi, sonrasında çıkılan ihale bedelinin ekonomik verilerle izah edilemeyecek düzeyde daha yüksek miktarda yapılması. Bakın arkadaşlar, bir örnek vereceğim. Abone su kesme parçası temini işi. 8 milyon 866 bin TL artı KDV teklif edilmiş. İdare demiş ki bu teklif yüksek. Onun üzerine ihaleyi iptal etmiş. 3 ay, 3,5 ay sonra aynı ihaleyi 14 milyon 780 bin TL yapmış. Yani yüksek diye ihaleyi iptal etmiş. Aynı iş, aynı ihale 3,5 ay, 4 ay diyelim. 4 ay sonra tekrar yapmış. %66.7 daha yükseğine ihale etmiş. Daha örnekleri var ama ben hızlıca geçiyorum.
Muhammed Bey, toparlayalım.
Başkanım bitmek üzere, bir sabrınızı rica ediyorum. Şimdi ihaleye teklif veren firmaların, ihaleye alan firmaların alt yüklenici listesinde yer alıyor. Ve daha sonra önce girmişler, beraber aynı ihalede rekabet etmişler. Daha sonra bu firma o diğer firmanın, ihaleye alan firmanın alt yüklenici listesinde yer alıyor ve daha sonra o işi o firma beraber ihalede rekabet ettikleri firmaya yaptırmış. Ya bu nasıl bir ihaledir arkadaşlar? Anlaşılabildi mi? Yani bir firma var.
Sen çok zekisin abi.
Arkadaşlar Muhammed Bey lütfen Muhammed Bey toparlayalım.
Ne anladığını anlatırsın burada.
Bana doğru konuşun, toparlayalım.
Evet. Başkanım. Neyse. Yani allengirli işler var ihalede. Öyle anlatayım o zaman daha iyi anlaşılır. Bakın arkadaşlar. Atık su arıtma tesisi ek ünite inşaatı 2020 yılı yatırım programına alınmış. 2020 yılı yatırım programına alınmış çok acil iş olarak. 2023 yılında ihalesi yapılabilmiş. O ihalede iptal edilmiş. Ne kadar gayretli ve planlı programlı çalışan bir idareyle karşı karşıyayız, siz düşünün. İhale dokümanında belirtilen teknik yeterlilikle ilgili olmayan fiyat dışı unsurların idarenin istemediği firmayı elemek, istediği firmaya ihaleyi verebilmek için bir araç olarak kullanılması. Ben bu örneği size veririm de ihaleye 28 milyon 795 bin TL teklif veren firma varken ihale 31 milyon 136 bin TL teklif veren firmaya yapılmış. Aradaki fark 2 milyar 341 milyon lira. Ama elenme gerekçesi ne biliyor musunuz daha düşük fiyat veren firmanın? İhalenin teknik şartnamesiyle, tekniğiyle, işin yapımıyla ve o firmanın mali yeterliliğiyle hiçbir alakası olmayan ve 49 puan olarak puanlanan tamamen iş ihale kapsamı dışındaki meselelerle ilgili bir kriter sebebiyle.
Muhammed Bey 20 dakika oldu.
Yani istenmeyen firmanın elenmesi için bir gerekçe olarak kullanılmış. Daha öncelikli hizmetlerde mali kaynak yetersizliği sebebiyle ertelenmesine rağmen, yani daha öncelikli işler mali kaynak yetersizliği erteleniyor. Ama bakın arkadaşlar hangi işler yapılıyor? Liderlik gelişim programı 1 milyon 921 bin lira. Personelin moral ve motivasyonunun artırılması amacıyla caz konseri, evet 156 bin 250 lira. Ajanda basımı 428 bin 750 lira. Fotoğraf sergisi 425 bin TL artı KDV. Fotoğraf kitabı basımı 420 bin TL artı KDV. Cumhuriyet resepsiyonu 284 bin TL artı KDV. Fotoğraf yarışması 64.350 TL artı KDV. Evet, piyano resitali hizmet alımı 290 bin TL artı KDV. 100. yıl etkinlikleri hizmet alımı 280 bin TL artı KDV. Belgesel film revize çalışması 365 bin TL. İkramlık malzeme alımı 267 bin TL. Belgesel film yaptırılması 420 bin TL. Bunlar kaynak yetersiz dendiği halde İSKİ'nin yaptığı işler.
Muhammed Bey lütfen toparlayalım sözlerinizi.
Başkanım son sayfam. Son sayfam lütfen.
Evet arkadaşlar, performans programı, bakın ben bir yerden bir şey yazmıyorum ve söylemiyorum. Buradan İSKİ'nin verdiği verilerden şu kitapçık, bu kitapçığın ben burada tek tek gösteririm de zaman yetersiz, size söylüyorum. Faaliyet raporunun 209. sayfası. Bu kitabın 209. sayfasını açın. Depreme karşı, bakın depreme karşı güçlendirme projesi yapılan, hani biraz önce bahsetti ya genel müdürümüz depremle ilgili önemli işler yapıyoruz diye. Depreme karşı güçlendirme projesi yapılan baraj sayısı 2023 yılı hedefi 3, gerçekleşme 0. Bu kitapta yazıyor arkadaşlar. Bakın açayım sayfasını bir dakika.
Muhammed Bey, kitap herkeste var.
209.
Toparlayın Muhammed Bey.
Arkadaşlar 209. sayfa. Bakın burada siz de görün lütfen. Hedef 3, gerçekleşme 0. Depreme karşı baraj güçlendirme. İnşaatı tamamlanan su deposu sayısı. Hedef 3, gerçekleşen 1, %33. İnşaatı tamamlanan terfi merkezi sayısı. Hedef 3, gerçekleşme 1, %33. Faaliyet raporunun 209. sayfası gösterdim az önce. Şimdi faaliyet raporunun yine 211. sayfası. Deniz deşarj hattı inşaatının tamamlama oranı. Hedef 2, gerçekleşme 0. Açalım. Açalım sayfayı bir dakika. İnanmıyor arkadaşlar. İnanmıyor arkadaşlar.
Muhammed Bey.
Buyurun.
Muhammed Bey lütfen 24.
Siz de açın. 211.
dakikadayız.
sayfa. Bakın çamur bertaraf tesislerinin tamamlanma oranı. Hedef 26, gerçekleşme 0. Arkadaşlar çamur bertaraf tesisi tamamlama oranı hedef 26, gerçekleşme 0, yüzdelik oranı %0. Akıllı su yönetimi uygulamalarının tamamlanma oranı, bir dakika başkanım, sayfa 219.
Muhammed Bey, Muhammed Bey.
Ya son cümlemi söylüyorum arkadaşlar, son veri. Sayfa 219 arkadaşlar önünüzde. Bak İSKİ bu kadar para harcamış, bu kitabı basmış. Gerek de yok aslında, bu da israf. İsrafı bitirdik diyorlar ya, bu da israf da. Bak bu kadar israf etmişler madem, önümüze de bu kitabı koymuşlar. Bir bakın ya, akıllı su yönetimi uygulamalarının tamamlanma oranı. Hedef 75, gerçekleşme 0, %0. Buyur, kendi performans kitabınızda yazan verileri söyledim arkadaşlar. Ben inşallah 2024 yılı daha hayırlı olur. 2023 yılı faaliyetleri için İSKİ'ye, İSKİ yöneticilerine ve İSKİ'nin emekçilerine teşekkür ediyorum. Ama onlardan daha büyük başarı bekliyoruz inşallah. Zamsız bir 2024-2025 diliyoruz inşallah. Suyu Suyu dolarla yarıştırmayacağınız, suyu dolarla yarıştırmayacağınız bir yıl diliyorum inşallah. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.